Kırşehir'de Öğretim Liderliği Semineri kursu başladı. Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli kapsamında Kırşehir'de Öğretim Liderliği Semineri kursu başladı. Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli kapsamında düzenlenen Öğretim Liderliği Semineri kursu, 30 Ağustos Zafer İlkokulu'nda başladı. İl Milli Eğitim Müdürü Yasin Gülşen, kursu ziyaret ederek eğitim faaliyetlerini yerinde inceledi ve kursiyer olan okul müdürleri ile görüş alışverişinde bulundu. Eğitim görevlisi Doktor Musa Sargın tarafından verilen seminer, ilimizdeki tüm okul ve kurum müdürlerine yönelik olarak 6 grup halinde yürütülmektedir. Eğitimler, müdürlerimizin Türkiye Yüzyılı Maarif Modelini uygulama sürecinde öğretmenlere daha etkili, nitelikli ve yönlendirici bir rehberlik yapabilmelerini sağlama amacı taşımaktadır. Seminer sonunda tüm müdürlerimizin, öğretim liderliği konusunda yetkinleşerek eğitim kalitesini daha ileriye taşımaları hedeflenmektedir açıklaması yapıldı.